Bizim için
Ve karşılaşmanın sonundayız. Karşılaşmayı kazanan ekip 9-3'lük skorla Asma Gıda ekibi oldu ve haftalardır gelen yenilgi serisine bir son verdi. Yanımızda maçın yıldızlarından Aşkın hocamız var. Aşkın hocam, birbirinden güzel goller attın bugün. Neler söylemek istersin galibiyetle ilgili?
valla galibiyeti özlemişiz. Bir 3 haftadır <laughs> mağlubiyet serimiz vardı ama güçlü rakiplere karşı. Bugün güzel oynadık. Genç bir rakibimiz vardı. Çok centilmence bir müsabaka oldu. Güzel de galibiyet oldu. Herkesi tebrik ediyorum. Yalnız ufak bir sakatlık oldu. İnşallah Özler kardeşimizde bir şey yoktur.
Evet, biz de geçmiş olsun diliyoruz.
Kalecimiz dahi gol attı.
Evet.
Çok mutluyuz.
Okan hocam da gol attı bugün.
Tebrik ediyorum Okan hocamı.
Hemen Okan hocamı da alalım. Soyunma odasından koşa koşa geliyor.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Okan hocam, <laughs> rahat bir maç çıkardın.
Evet, iyi.
Neler söylemek istersin?
Evet, en çok rahat bir maç çıkardık. İyi bir maçtı, iyi oynadık. Arkadaşlar iyi koştular gerçekten. Ben de bir gol attım. Benim için çok sevindirici. İnşallah haftaya tekrarında tekrar daha iyi maç çıkaracağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Hemen son olarak takımın genel koordinatörü Akın hocamı alalım. Akın hocam, yenilgiler son buldu. Galibiyetlerin devamı gelecek mi?
Vallahi inşallah gelecek. Biz onun için burada destek veriyoruz. Bugün takım iyiydi. Adeta gol olup yağdılar yani. Zaten manşet de belli. Yalnız takım yani çok iyi gördüm. Defansta özellikle mesela bir ara top bile gelmedi. Kaleci hatta şınav çekerek ısınıyordu yani o derece yani. O dereceydi.
Evet.
Golünü de attı.
Okan hocamız bayağı rahat bir maç çıkardı.
Güzel güzel. Güzel oldu.
Son olarak Akın hocam, rakip takımın kalecisiyle ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi herhalde o olmasaydı bir 15'e doğru giderdi herhalde.
Büyük bir fark gelebilirdi.
Yani yediği kadar kurtardı.
<laughs> Çıkardı mı diyorsun?
Hatta kendi oyuncuları da aynı şeyi söyledi. Genç bir ekip. Centilmendi arkadaşlar.
Bir dahaki maçlarınızda başarılar diyelim Akın hocam.
Güzel bir maç oldu. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Asma Gıda takımına bir dahaki maçlarında başarılar.